Merhaba arkadaşlar, ben Tabak Oyuncu'dan başkasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle P E S serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız en son Kayserispor'la maç yapacaktık ki ben ee, hızlı kontratak falan filan rakibe pres yaparak zorlayan e, Rivero sürekli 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 dikkat etmemiz gereken bir oyuncu. Onda maçları yemekten daha fazlası <laughs> var. Ee, faydalanmakta güçlü yönlerimizi ona çıkarmalıyız. İlk günü. Sezonun ilk günü. Bugün alacak galibiyet sezonun kalanını yansıtabilir. Hedef mutlak üç puan. Diyerek Kayserispor'a bakalım transfer yapmış ama pek bir şey yapmamış. Ee, <laughs> direkt bir dakika, oyun planı. Şimdi burada yeni adamlarımızı deneme vakti geldi sanırsam. Eee, şimdi arkadaşım sen nerede oynamak istersin? Sen burası senin için ideal sanki ya. Başka kim var aldığımız? Bu kadar mı adam aldık biz? üç adam aldık değil mi biz? üç, üç, ha yok, bunu da aldık. Ee, bakıyorum bakıyorum da. Şimdi pek neyse, e, şöyle yapalım bence. Bence böyle yapalım. Yıldızlı oyuncu yok lan. Bir tek Baloy var. Şöyle yedekleri alayım da bunları. Ben çünkü skorları görüntülü yapacağım şimdi. dört sıfır çakmışız. Aa, ilk günden. İlk maçtan dört sıfır. Direkt averajla falan birinciyiz. Ee, şimdi de ne var? Aa, ayağım. Bir dakika. Ay sikeceğim ama. Tamam neyse. Abi e, UEFA Spor Kupası maçı var. Tottenham'la maçımız. Tottenham Hotspur. Bale var orada da. Oo, Bale sikecek evimizi. <laughs> Adam her maç gol atıyor. <laughs> Ulan çim sahası, futbol sahasında nasıl yaptınız öyle şeyleri? <laughs> UEFA Süper Kupa'ya hoş geldiniz. Süper Kupa Finaliga. Yoksa Süper Kupa mı direkt? Final ya. Ne final ya? Direkt kazanan kupayı alıyor.
dört iki üç bir oynamayı bekliyorum. Sırası gelince top çevirme oynamayı benzeyecek gibiler. Şu anda kulüp sıralaması için on birinci pozisyonda yer alıyorlar. Sahayı, sahaya, sahaya iyice yayılarak top oynamayı seven, rakibe baskı yapan bir takım görüntüsü. Dembele gerçekten Dembele mi? Bale yok mu oğlum? Gareth Bale nerede oğlum? Abo, Bale'ları yok galiba. Hacı ben direkt Bale'a bakıyorum ama. Yok, doksan üçlük duruyor orada, niye oynat, oynat, onu oynatmayacaksanız artık ölün yani. Ben size bir şey demeyeyim. O oynamayacaksa ölebilirsiniz. Şöyle yapalım. Kadro güzel ya. Beğendim. Şimdi Eray yerine Maxwell alalım oraya. Bakıyorum bu kadro iyi gibi sanki ya. Ronaldinho ikinci yarı çıkarırız. Tamam. Yok yok, bu formayı. Evet arkadaşlar. Süper Kupa finaline hoş geldiniz. Hangi statta bu? Yazmıyordu ki.
Welcome to the meeting of the champions. This is the UEFA Super Cup.
Çekin çekin, bir daha göremezsiniz bunu.
This is John Champion, and with me, our match summarizer, Jim Beglin. So, Jim, nearly time to kick off.
Drogba'ya bak sen.
How do you see this one going?
<laughs>
Listen, this is all the ingredients.
Getirdi bizim boru gibi koydu oraya.
Haven't jinxed it by saying that.
Evet arkadaşlar. Heyecanlı bir maça hoş geldiniz. Tekrardan tekrardan hoş geldiniz. Ben Ataberk.
So, how much drama lies in store?
Spikeriniz, futbolcunuz. Tremolinas. Oğlum bu gerçekten zor bir isim ya. Ben bunu söylemekte bayağı zorlanacağım gibi geliyor.
Plays this forward.
Abo Baloy, Allah Baloy.
Tremoulinas. Now Ronaldinho.
Ronaldinho topu iyi sakladı.
This is very pleasing on the eye.
Lichtsteiner. Drogba.
Drogba.
Lichtsteiner sağdan hata destek verdi şimdi. O da geri döndü. Valero yeni transferler.
Javi Martinez.
Eve Martinez ayağından açtı, kaptırdı.
Work creating the counter-attack.
İyi kapattık. Sigurdion. Sigurdion. Baloy.
He's close to the defence.
Abo. Oh, sonunda girdi araya.
It's on For him.
Tramolinas.
Molinas.
Tramolinas. Umut'a verdi şimdi pası.
Ball wide.
Umut. Umut da Tremolinas'a geri döndü. Aa, Ronaldinho kıçının dibine bak ya. Olmuyor böyle Ronaldinho.
Pressing is not quite the problem. They just need to recruit a little bit to drag this defence out of
Kanal artı H D'de yayınlanan maç. Bir hızlı kontrol olarak mı? Ben toplayıcım demek istiyorum.
Javi Martinez. This is lovely passing to watch.
Ah be.
Now Ronaldinho. Tries his luck.
Uzaklardan Aa, daha iyi vurdu sanki bu ya.
Fine stop by the keeper.
Well, the last line of defence came to the rescue when the lines in front weren't looking too clever.
Niye böyle kötü vurdu? Gerçekten kötü vurdu yalnız. Ben daha sert vurdu diye bekliyordum.
Good stop.
Abi dur. Ah. Hot. Hot B. Karşısında Valero. Aa, abo.
There to make the
O son anda. Baloy son anda kaydı.
the counter. He's got in.
Hızlı kontratak olabilir şimdi Drogba'ya. Havadan uzun bir pas. Drogba süratli. Drogba süratli.
He's latched onto it.
Drogba.
A chance.
Drogba vurdu. Ligdise abo nereye vurdu öküz herif.
My word, that was travelling.
Au.
Well, look, I suppose we should give them some credit for trying, but the less said about the finish, the better, I think.
Drogba süratli bir koşu yaptı.
That's really poor finishing.
Vurdu, kaleciden sekti. Lichtsteiner kötü bir yere vurdu ya. Ben daha kötüsünü beklemezdim ya. Daha iyisini beklerdim sanırım. Neyse. Javi Martinez bırakmıyor.
Got it.
Orta sahada bütün toplar bizim ha. Javi Martinez var. Eskiden Sneijder vardı, hatırlıyor musunuz? Eskiden Sneijder'de biri vardı orada.
He's lost it.
Abi takımda değişmez isim Burak, Ronaldo, Umut üçlüsü falan herhalde.
Well, they need a lot more urgency in that area.
Semih bir de. <laughs> Abi.
He plays it through.
Bir de Muslera. Öbürleri haricinde hepsi değişti yalnız. Sabri Reis bir de.
Drogba
Drogba. Abi bir çekilsene.
wants to get this forward.
Ah be. Uzun oynadı. Baloy. Drogba vurma. Drogba vurdu kaf vuramadı kafayı.
Sandro.
Sandro şimdi Galatasaray'da kaldı top. Valero.
Valero.
Valero. Çekildi, attı şimdi Lichtsteiner pasına.
Passing.
İçeri geçin dedi. İçeri geçti.
The cross.
Aa, Umut yetişemedi. Umut yetişemedi. Kaleci koşuyor. Bırak lan topu. Bırak. Aa, bırak. Salak ne yaptın? Aa. Sa- Aa, oha ne yapıyorsunuz oğlum? Kendi kendinize orta açtınız. Bir dakika ha. Adam kendi kendine orta açtı az önce.
And that's been intercepted. Here's Sandro.
Abi çok kötüleşmiş benim oynayışım ya.
Midway through this first half, the play has settled into A nice pattern. It's opened up nicely for him.
Allah'tan.
Keeper claims it.
Oh.
Okay, they've got nothing to show for it, but that was a really incisive attack, and it's hard to defend against that type of breakaway.
Kanal artı H D şu anda rating rekorları kırıyordur. Koş.
Clever ball.
Offside yok. Aa!
The ball's with Ronaldinho.
Drogba!
Possibility here for a shot.
Oo, çok kötü vurdun Drogba'cık.
Not going in.
He was right in front of goal. He should have scored with the shot.
Ay. Drogba. <laughs> İçeriden beni gol atmam için uyardılar. Neyse siktir edin, başlıyorum. Arsenal ne yapmış o? Arsenal.
Drogba.
Acık koşmuyorsun ki sen ya. Ne yapayım ben seni?
Semulinas.
Ne biçim bir isim? Sana kim verdi bu ismi ya? Umut. Evi Martinez, Ronaldinho. Valero. Valero uzaklardan vurabilir.
Great shot from distance.
Abi çok kötü vurdun ya.
And he's kept it out.
What an effort that was. He's done very well from that distance.
İnanmıyorum yani. İnanmıyorum. Aha.
Here's Michael Dawson. Vertonghen. It's on for him.
They may well get a bit more joy down the flank.
Semih söktü oradan.
They'll certainly find more space.
Güzel bir pas. Offside yok. Abi ben baktım offside yoktu, sıçarım ağzına.
Come through to him nicely.
Umut. Umut girdi.
And he's got quite a shot on it.
Umut vurdu, gol oldu.
Oh, it's in!
Çaktı Umut.
That could turn out to be a fierce goal.
Umut nefis çaktı. <laughs> Helal sana Umut. Dakika kaç bilmiyorum ama güzel bir gol oldu.
Oh, it was a majestic run and finish, and I think the longer it went on, the whole stadium was desperate for him to put it away.
Drogba'nın harika pası. Umut'un güzel gönderişi.
Brilliant.
Memorable solo effort that.
Teknik direktör alkışlıyor. Aslında bu Fatih Terim'in şeyi vardı, kafası vardı. Ben de koymuştum ama ondan sonra e, Ünal Aysal'ınkini de koydum. İkisi çarpıştı, kabul etmedi. Bir tanesini çıkar dedi. Ben de Fatih Terim'inkini çıkarmışım. Yani e, kulüp şey olarak mesela ben yeni adam açtım dedim size. Ataberk diye. Geçen video söylemiştim. İşte sıfırdan falan başladım. Gittim konuşmaya.
A priceless opening.
Oh, look, from experience, I can tell you that the first goal is always vital in any final.
Ünal Aysal'ın e, kafası var orada. Adama yapıştırmışlar.
It can make such a psychological difference.
<laughs> Neyse öyle bir şey işte Yama'da. Bir de Yama'nın full, a, son fa-, e, final versiyonu çıktı. Aa, indirmeyi pek düşünmüyorum aslında.
Semulinas.
İndirilebilir de şimdi emin değilim ya. Umut'a güzel bir pas. O, İçeride Drogba, Drogba'ya orta, Drogba vuramadı kafayı.
Here's and blocked here.
Tam da ona kafa vuruş çalıştırdık ha.
Chance for a counter then. Got it.
Evi Martinez gecikmeden geldi.
Now Ronaldinho.
Tried to play it through.
Ronaldinho'dan güzel bir pas Drogba'ya.
It's through.
Abi ona değil ya. Şeye Martinez atacaktı o pası. Neyse.
There's the whistle and it's half-time.
İlk kırk beş dakika bitti. Ve ben sanki daha bir kötü sunmaya başladım ya.
You obviously have to give credit to the keeper for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too.
İçimde öyle bir his vardı, bilmiyorum.
They worked tirelessly for me.
İsabetli pas seksen üç ya. Topla, topa sahip olma altmış, yüz altmış.
It's one nil, and we hope for more of the same in the second half.
Altının dördü kaleye bulmuş. Aa, bakıyorum da pek. Ronaldinho bakalım. Abi Ronaldinho ölüyor. Yani ben o yüzden pek Ronaldinho'yu tercih etmiyordum aslında. O yüzden neyse artık değiştire değiştire takılacağız. <laughs> Aa,
Here we go then, the second half.
ah, staj falan da zaten haf-, bu hafta bitiyor.
Can they preserve their advantage?
Bayram zaten bu hafta. Bakalım bayramda burada olmayabilirim belki. Bakacağız artık. Drogba'dan güzel bir pas. Valero'ya. Valero, Valero koşuyor. Sağ kanattan bindirme yapıyor.
Ball
İçeri orta. Ah be Umut be. Walker'a çarpıyor e, Umut. Walker uzaklaştırdı şimdi.
clear.
Semih göğsüyle yumuşattı, indirdi. Tremolinas pasını verdi.
Intercepted.
Aa, çok, oha, çok güzel bir pas attı lan.
Kyle Walker. Sandro.
Sandro, Sandro, e, oh my god.
It's come through to him.
Son of a bitch.
Could be a chance now. He's not taking any risks there.
Oh. Son anda Semih'i uzaklaştırdı.
No, he wasn't decisive enough.
Korner attı.
Yeah, he just gave the defence too much time to regroup. In the end, he was forced into rushing.
Aa, vur lan. Helal.
Man there, surely.
Ne oldu?
Yes, free kick given.
Abi topu uzaklaştırdım. Oo abi adam kendi üstüne, abi gol.
They've got two good exponents of free kick taking in their team, and this is a real opportunity for them to get back on level terms.
Gol geldi, hissediyorum bunu ben.
Not a bad strike.
Aa tamam.
Well, that was really close. You get nothing for being close.
Bale olay, olay da atardı. Abi salak mısınız? Niye kupa alacaksınız şey yapmıyorsunuz ya?
Yeah, he couldn't have hit that any better and any other time it just sneaked in.
Adamı sokmuyorsunuz, anlamadım ki.
That will encourage another try, though.
Koş koş. Tremolinas biraz yavaş kalıyor. Maxwell biraz daha sanki daha süratliydi.
Drogba.
Valero'ya pas olmadı. Kısa kaldı.
It's well cleared.
Yavaş kaldı Valero.
Selçuk Inan.
Abi abi ya.
Now Sandro.
Sandro karşısında Heavy Martinez, Heavy Martinez bırakmadı. Yine o bırakmadı ama pası atabildi sonunda.
Takes this forward. Wants to get this forward.
Holtby. Sahnede geçti.
Here's Gallas.
Galas, Galas, Galas karşısında Valero, Valero.
Now possibility down the flank.
Tries from a way out.
Oo. İşte bu sertlikten bahsediyorum. Ne oluyor lan? Hacı ne oluyor? Niye bu adamı gösteriyor? Kavga falan çıktı sandım. Aa siktir git ne faul ya, adam öyle şut atmış hala faul diyor.
Here's a ball in.
Aa, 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 top nerede? Ha. <laughs> Aa.
Now Javi Martinez.
Ma o ben bunu hesaplamıştım biliyor musunuz?
Playing an hour. Slides it through.
Drogba'ya güzel bir pas. Drogba.
Side.
Drogba. Drogba içeri giriyor. Drogba. Drogba durdu. Drogba verdi pasını. Umut. Umut. Oh Umut. Hacı sen çok yorulmuşsun ya. Seni çıkarak. Burak'ı alak.
They're breaking up quickly here. Here's Valero.
Valero. Lichtsteiner. Orta şansı. Ortasını yapıyor.
It's in.
Vurabilecekler mi?
Picked up by the keeper.
Kaleci Lloris çıkıyor. Alıyor. Uzun oynadı şimdi. Balo'ya kafayı vurdu. Amrabat alır mı? Alamadı. Santos'u kaldı. Holtby. Holtby. Şimdi yakalayabilirler mi? Yakalayamadılar. Bırakmıyor. Kim o? Bırakmadı kimse o. Helal sana. Selçuk. Amrabat. Amrabat. Amrabat sokuluyor şimdi. Amrabat. Amrabat uzaklardan vurdu.
Now into the penalty area.
Amrabat'ın golü vardı böyle.
Well saved by the keeper.
Kime?
Oh, he's done ever so well there. That's a wonderful, wonderful save.
Güzel direkten girmişti ya bu. Kim olduğunu unuttum ya.
Vertonghen.
Ama yani çok bu bu iki hafta içinde falan.
He's looking to play it into the channel.
Antrenman maçında mıydı? Hayır.
Get his head on that.
Oo.
A decent chance wasted.
Abi adamlar yükleniyor.
Well, he was so eager to score there, he almost put too much into that attempt to equalise.
Neyse siktir et.
What a waste.
Sandro çıkıyor. Kane giriyor. Tottenham'da. Burak.
Football out.
Valero. Lichtsteiner. Javi Martinez uzaklardan vurabilir mi?
Javi Martinez.
Vuramaz. Önü kapalı. Amrabat Umut'a.
Here's a shot.
Umut! Au.
And the keeper's there to claim it.
Şimdi uzun oynuyorlar yine.
seventy-five minutes.
Oh my god.
Here's Gallas.
Yes.
Slide it past the defence. This could be interesting.
Dempsey. Hayır. Koş. Abi adamlar yükleniyor, ben de diyeyim.
Well, I think it's that time when You have to commit numbers forward in the hope of grabbing an equaliser.
Amrabat koşuyor şimdi topla beraber.
And the defenders need to take that risk too now.
You're right, and they're running out of time.
Topu elli metre taşıdın Amrabat. Helal sana. Umut. İçeride Burak var. Ortayı yaptı. Gol olur mu? Gol olur mu? Kaleci son anda çıkarttı.
What a save!
<laughs> Abi. Kendi kalesine gol atacaktı salak. Asiste Tremanas. Neyle vuruyorsun sen ya? Dur. Ney? Selçuk. Selçuk yetmiş dokuz mu? Abi şaka mı yapıyorsun? Anlamadım ki ben.
He knocks it in. A header this time.
Oo, ah Burak.
No luck there.
Well, the defender was stuck to him like glue, but he got his effort away. Wasn't quite enough, though.
Dakika seksen, bir sıfır.
Easy pickings, really.
Ha, abi ne yaptın?
Looking to thread it through.
Topu, aa bo gol.
It's come through to him nicely.
Aba, aa, lan.
Fine shot. And the danger cleared away.
Aa. Oh, o ne biçim bir sestir.
Well, once the keeper lost control of that, it could have gone either way, but it was reaction from the defender.
Bana küfretmeyin oradan ama. <laughs> Abi gol. Gol geliyor.
It's through. He's onside.
Astiktir. Ah, abi penaltı. <laughs> Abi penaltı.
Forward it goes.
Ataydın kendini yere, niye atmadın?
Into the last five minutes. And the crowd breathless from the football they've seen. And still in pursuit of an equaliser. They're on the verge of a glorious victory.
Abi ya üf, hep aynı hatayı şey yapıyor. Abi Allah'ını seven topu dokunsun ha. Bak şimdi bir hareket yapacağım. Oba Selçuk Selçuk'a bak. Bu adamın karşısında yapayım mı bana?
Steiner.
Aha salak.
Can he now find a finish?
Oh ah be. <laughs> Abi ya.
Final whistle goes.
Tam taşağına geçiyordum ya.
They have done it here. Deserving cup winners today, and what an incredible achievement it is.
Lan daha yeni transfer oldun, ne bu sevinç. Daha ta- kendinizi tanımıyorsunuz bile. İki hafta oldu lan tanışalı.
And the partying, I'm sure, is gonna go on long into the night. Maybe much longer. Well, moments like this will live forever in the memories of the fans, the players, the coaching staff.
Ah. Helal helal. Aa piçler sizi. Küçük küçük sizi. Evet, Galatasaray kupayı kaldırıyor. Bir kupayı kaldırırken göreydik ya. yüzde altmış topu sahibiz yani. Umut yetmiş yedi ama yedi ile oynamış. Ana menüye dönelim o zaman. Süper Cup'ta bir milyon verdi. Tamam, artık batmayız herhalde. bir milyon bizi idare eder. Sonra tan, e, şey taraftar satışları, kombine satışları falan filan olması lazım.
Eyvallah kardeşim, tebrik ediyorsun. <laughs> Artı bir yandan üç milyon daha verdi. Nasıl karşılamıyorsun ya? En iyi oyuncu da yapıldı maalesef kimsenin o aa siktir git ya. Drogba gel bakalım Drogba'cık. Son maçımız takımla takımca öyle bir iyi performans gösterdi ki aramızda kimya tek kelimeyle müthiş. Sanki telepati kuruyor gibiyiz. Eyvallah kardeşim. Bakalım kim olmuş. Ronaldinho, Messi. Aman Ronaldo, Messi. Xavi. Ah, hiç şaşırtıcı değil. Belki Iniesta olabilirdi Xavi yerine ama. Yani. Evet arkadaşlar, e, bu güzel e, Süper Kupa'nın Süper Kupa e, maçının <laughs> bu güzel Süper Kupa maçının sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Güle güle.